Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda merhaba arkadaşlar, hepsi kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzda tamam. Köfte yapacağız. Yemek hazırlayacağız. Çok sıkıcı bir video. Neyse hadi geçelim. Aynen başlıyorum. Bunu yaptık çünkü bir çok şey oluyor. Şey. Ay burada yapsak olmuyor mu?
Dolap açık mı kalacak dedim.
Burada yapsak olmuyor mu?
Oluyor. Bir tane tabak ver bana. Köfteyi yoğurduktan sonra içine koymak için.
Nasıl bir tabak?
Köfteyi içine, köfteleri içine sıralamak için.
Koyayım. O zaman bunlar burada değil mi? Ha, ay ben yazda alışmışım ya. Siyah tabaklar var ya oradan. Bu olur mu?
Olur anne.
Tamam. Böyle bir şey. Peçete sereyim mi oraya?
Nereye?
Peçete var ya, peçete seriyorduk tabağa.
Ha, ona yapabilirsin öyle bir şey.
Hı hı.
Başka bir tabak çıkar. Onları köfte, çiğ köfteleri, pişmemiş köfteleri sıralamak için tabak istedim ben.
Ha. Bu olur mu?
Dinliyor musun?
Bunu buraya sarılacağım. Buraya sarılacağım. Buraya da yemek şey için peçete.
Tamam.
Çok büyük değil mi ya bu? Bakayım. Bununla. O. O daha güzel olduğu için onu seçmek istedim. Peçete koyacağız onu. Değil mi?
Hmm.
Böyle mi koyalım?
Hamburger ekmeği istemiyor musun?
Bak istemem.
Dolapta almış baban, gördün mü uzun?
Nasıl ya?
Sandviç ekmeği en altta.
Nerede? Ha, yok sandviç istemiyorum ya.
Tamam, o zaman bana bir tane çıkar.
Tamam, sana bir tane çıkartayım. Kesmek lazım.
Tamam. Şöyle bana bir tabak hazırla.
Tamam, sana da yapacağım. Kesip geleyim.
Nasıl ya?
Açıkmış zaten. Babam yemiş bundan. Ben aldım bir tane değil mi?
Evet. Şu tabağın içinde onu ortada ikiye.
Bunu köfteleri koyacağım.
Hayır, bunu ortada ikiye böl.
Tamam. Hadi şöyle bakayım. Siyah gösterme anne.
Tamam.
Çok şekil koydum ama o da sarkı işte, ne yapayım.
Hı.
O şekilde böleceğim, ben yine kapatayım.
Çok göremeyecek miyim?
Gözüktürmem. Gözüktür. Nasıl böleceğim? Buradan mı?
Ortadan ikiye sandviç nasıl oluyor anne?
Dur.
Nasıl? Hiç sandviç yedin mi?
<laughs> Yedim canım.
Tamam, nasıldı?
Şöyle ortadan ikiye bölemiyorum hemen direkt. Bunu ilk yaptıktan sonra içine koyduk, dolgusunu koyduktan sonra yapmamız gerekmiyor muydu?
Onu ilk önce...
<laughs>
Anneciğim uzunlamasını ikiye böleceksin.
He, ben böyle ikiye ne yapacağız?
Baştan başlayacağım.
Neyse domuzlar.
Hayır canım, yenir o sabah kahvaltıda. Koy onu.
Neyse sabah kahvaltıda ekmeğimiz çıktı.
Söylesene ya, gözler ya.
Sandviçi böyle mi yiyorsun anne?
Ya ben de böyle yiyorum.
Bene.
Okulda böyle çıkıyor yani.
Yarım mı veriyorlar?
Yarım da veriyorlar ama böyle büyük yarım veriyorlar anne. Bunun gibi vermiyorlar. Böyle kocaman anne. Koca direkt ekmek.
Ha, onu e, okuldaki gibi vereceksin, okuldaki gibi.
Şuradan değil mi? Bu, o kadar büyük ekmek değil bu.
Okulda nasıl veriyorlar?
Minicik ekmek. Buradan mı? Anne buradan mı?
Hayır, yan. Yani dik çevir, dik çevir. Ekmeği dik çevir.
Dik değil mi bu anne, bu yan mı?
Anneciğim ekmeğin bak orada yeri var, gördün mü kesmek için?
Ha. Ay kız onu söyledim, ben gene yanlış anladım. Kesiyorum. Kesiyorum. Direkt yapıyorum.
Hmm, oradan yan yatırsaydın daha rahat keserdin.
Gözükmemesi için uğraşmaya çalışıyorum ama olmuyor gibi.
Yerlere dökme.
Çünkü ay en sevmediğim şunlar.
Ne oldu? Ne?
Nasıl sıçtım ekmeği. Ekmek ağlıyor şu an yani benim elime düştüğü için. Yeah yaptım. Okey, bunu hemen şöyle bir <laughs> uçakla. Ne burada dursun, ne olacak? Altı. Oldu mu bu? Ama çok ince oldu.
Evet oldu. Şimdi onu onu şimdi tost makinesine koyacak.
Çok salkım oldu.
Onu şimdi tost makinesine koyacaksın.
İkisini mi? Bir tanesini mi?
İkisini bir.
Tamam.
Şu yönlerini yere bakacak şekilde.
Tamam.
Ters çeviriyor.
Böyle değil mi? Böyle.
Sen fark etmez fark etmez.
Yaptın mı?
Ne ya?
Ne yapıyorsun ya? Böyle değil mi?
Aç böyle.
Kız öyle dedin ya.
Tamam böyle yap böyle yap. Fikrimi değiştirdim şu an.
Bak bakayım öyle eğlenceli.
Hı. Tamam.
Ay küçük kaldı burada. Küçük kaldı.
İçi denmez anneciğim ama. Ekmeğin ucu.
Kaldı burada.
Tamam.
Ne kaldı?
Şimdi tamam kalsın bırak. Şimdi onlar olurken sen başka bir servis tabağı açıyorsun.
Tamam.
O servis tabağına
Fıçıyı şuraya aktarıp. Aa, bu çok ağır değil mi? Bunu da dökelim bir dakika. Fıçıyla bunu şu şekilde aktarıyorum.
yerlere dökmedin değil mi? Ekmek dökmüşsün. Neyse makine tutarız.
Bu kadar oluyor. Ne yapayım? Ben yaparım. Ama toplamam yani.
Ama toplaman gerekiyor.
Bunu kaldırayım ben yaptık. Başımızı keserim, keseriz herhalde.
Temizle koy yerine.
Temiz ama keserim herhalde bir şeylerden. Şöyle buraya biraz. Oh, elimin altında kaldı. Nasıl bir tabak?
Bir tane servis tabağı.
Kase niye böyle ya? Böyle çorba gibi.
Yavaş, sakin.
Kesin şeydi yani. Benim tabağım nerede?
Sonra benim tabağım burada. Köfte çıkarıyorum onu.
Ha, tamam. Bundan peçete yapayım mı?
Sonra hı?
Peçete yapayım mı? Gene böyle dökülmemesi için.
Gerek yok peçeteye. Şimdi buradan dinliyor musun?
Yaptım yani, yaptım yaptım. Da. Ha, göster.
Şimdi buradan incecik bir dilim şöyle kesiyorsun.
Tamam.
Bu da sümükçü. Sümükçü ne ya? Şurada hemen işimi halledeceğim. Şöyle peynirimiz. Ay, ay bu peynir adı ne?
Tulum.
Tulum. Kocaman kafam kadar. Nasıl ince keseceğiz bu arada?
İnce bir dilim keseceksin.
Çok ince.
Ekmeğin içine koymak için.
Ha. Benim inceliğe bakar mısın ya? <laughs> Benim incelik. Ay benimki bölünüyor mu incelikler? Bölündü yani, gitti şu an.
Daha kalın, kalınlaştır o zaman.
Bak, bakar mısın? Bu ne anne?
Tamam kalınlaştır, o çok ince.
Ne? Neyse bunu da koyayım.
O çok ince bebeğim.
Bunu da koyayım. E, arasına sıkıştırırsın sen yanına. Nasıl kalın mı yapayım? Bana da verilmez ki şimdi. Kalın yaparım ben de bayağı şimdi. Bu ne? Bu olmuyor ya. Kabullen <laughs> Kabullenirim bence. Ha, öyle. Aa, bu ince mi?
Olsun.
İnce mi anne?
Gel. Buraya koy şimdi. Ne oldu peki bunu buraya koyunca? Burası bir tane daha peynir olması gerekiyor anlamında söyledim.
Peynir oldu.
Peynir oldu diyor.
Ne diyeceğim? Şimdi var ya o kadar ince keserim ki anladım.
Gördün şimdi nasıl olduğunu. Biraz acele.
Hmm. Uy, ikiye bölündü ama. Yani bıçak. İkiye dönüştü.
Elini kesmedin değil mi?
Yok.
Yan koy böyle. Tamam. Çok güzel.
Okey, ben kapatayım şimdi.
Yeterli. Hayır. Birazcık ketçap, biraz mayonez koyacaksın.
Okey, şunları ben bu, gene koymak için sıkıştırırsın altına diye. Tamam. Bunu al istersen.
Tam dursun orada. Sen biraz ketçap, mayonez koyacaksın.
Ketçap nerede?
Burada.
Güzelce. Bu şekilde göstereyim. Ve buraya göstereyim. Buraya mı getirsem? O akış anını çekmek istiyorum.
Ekmek yanacak anneciğim biraz daha yavaş.
Tamam anne, o akış anını çekmek istedim de ama bu çekelim. Şöyle kalsın ama. Ne tarafa yapacağım? Buraya mı yapacağım?
Şöyle ince bir tane.
Bir tane mi iki tane? Ay elim yandı. Çok sıcak. Akış anını çekemedim. Çok ince olmuş. Anne bir tane canım.
Amaç o zaten anne.
Bir tane ya.
Anne. Hı. Tamam, bunları dolaba koy.
Şu an şöyle gözüküyor.
Dolaba koyuyorsun. Şimdi buradan bir
Buradan
ve iki.
iki köftemiz.
Sonra onları böyle kapatıyorsun üstüne.
Oy.
Gördün mü?
Nereye koyacağım peki dolapta?
Gördün mü ne olduğunu?
Göremedim. Nereye koyacağım dolapta?
Anneciğim şurada şarapların yanında.
Nereye mi koyacağım?
Bir tane tatlı. Bizim eski evim.
Evet, burada köfteler hazır.
Okey.
Bekleyecek miyim böyle bunu? Yoksa kapatacak mısın tost makinesini?
Gerçekten kapatayım, kapatayım mı?
Evet. Tamam, bırakıyorsun.
Küçük kaldı ya.
Tamam, öyle kalsın.
Küçük keçi.
Bitti. Şimdi kendine tabak hazırla bakalım.
O değil mi benim tabağım?
Ketçabını, içeceğini.
Abi on tane tabak çıkardık.
Öyle olur bu işler.
Yani ben bir tabakta mesela yüz tane yemek yerim yani. Anne bu senin tabağını şuraya koyuyorum.
Tamam.
sekiz kilo peynirli olan.
Tamam.
Ben de kendime Abuto.
Sonra o bıçağı yıkayalım da şuradan helva yiyelim. Helva dilimleyelim biraz.
Ben tepsi alayım kendime.
Tabii tepsi hazırla.
Aa, hangisini alsam acaba? Gümüş almayacağım. Gümüş.
Al buradan köftelerini al.
Hangisini alsam? Anne hangisini alayım ben? Pembe alacağım. Bu senin olsun. Gümüş de var da o kahvaltı. Değil mi? Tepsimizi hazırlıyoruz. Love sesimiz. Alsın yapılır.
Hadi köftelerini al anne. Niye şey koymana gerek yok artık peçete tabağına.
Canım istiyor. Ha, yoksa bu da burası yaptı.
Gerek yok.
O ben, bu da abim saçı oluyor. Şeflerden Diamond girl. What's up? Evet. Çok gösterdim ya. Love yazıyor. Love diye, leve diye okumuşum. Az. Çıt kırıldı mı? Hani şu çıt kırıldı. Ay. Şuraya koysam çok mu yukarıda olur ya?
Müsaade eder misin?
Tamam.
Bardak çıkar kendine anneciğim.
Tamam nasıl da
Bardak, pipet, içecek.
çok şey.
Ya bunu yıkamamış.
Neyi? Ha.
Görmedim acaba?
Ben onu. Ay şu kan makinesi. Şöyle yapacağım. Ya bir ayarlayamıyorum. Aa! Be. Eski yer bizim burası ya. Eski çekimlerden.
Çok yaklaşma.
Bunlardan mı alıyorum?
Onlardan al. Bir tabak çıkar, ketçap, mayonez koy. Ekmek yanmış tabii.
Yanlış mı? Hmm, çatal. Benim ikili çatalı alacağım ben.
Oh!
Ay ikili çatalı alacağım.
Yandım.
Kaşık almam gerek yok zaten. Şu iki çatalı kullanacağım. Bu çok güzel değil mi ya?
Çok güzel. Servis, tatlı servisi.
Evet, tatlı servisi için iyiydi. Bunu helva da mı kullansam? Neyse ben böyle yiyorum. Çok güzel. Bayağı koyuyorum köfte yani. Ve bir de bebişko koyarım bir tane de. Yeter herhalde ya. Ya da bir tane daha mı koysam? Ya da bir tane daha koyayım. Bu da evet.
Güzel bir dizi açalım yerken.
Ne? Böyle bile bile.
Kiralık Aşk.
Ama
Elçin Sangu. Barış'ı ay hiç sevmiyorum o Barış'ı ya.
ne?
Bilmiyorum, sevmiyorum Barış'ı. Yani bilmiyorum. Ama Elçin'e bayılıyorum.
Hı.
Elçin çok iyi bir oyuncu. Barış da iyi bir oyuncu.
Şey.
Barış'ın bakışları çok güzel. Hiç anlamadım.
Ama ben şu an artık aha sen vermek istemedim şeyi.
Ha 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 ya ya ya. Ya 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 ya. Anladım anladım.
O ya yani.
Evet.
Tam yani. Kendi bardak çıkartmayı sevdiğim. Ay inşallah benim sevdiğim bardaklar burada değildir diyeceğim. Bütün bardaklarım burada yani. Ama ben yine bardak koleksiyonu alacağım tabii ki de. Ama yenisi de burada yani. Şu an hakkını yiyeyim. Ama böyle su kaçıyor. O yüzden bunu almak istemiyorum çok. Çünkü böyle su kaçıyor. Bardak videomu izlemek istiyorum. Yok yani şu an. Ne yaptın anne buna? Fındık mı koydun cidden yani? Espresso bardağına fındık mı koyuyorsun cidden ya?
Ya <laughs> o çok hoşuma gitti görünüşü. Öyle kullanayım.
Fındık mı koyuyorsun anne?
Ya oluversin ne olacak? Beni mi kıracaksın yani?
Allah'ım yarabbim ya. Fındık mı koyulur ona?
Babanın yediklerine bir yer bulamadığını buraya koyuverdim gitti.
Bunu mu alsak? Bu da çok şey. Bu gitmez. Bu mu alsak ya cidden? Ayılı.
Sana da vereyim mi? Yer misin?
Ne? Helva mı?
Helva.
Okey, olur benim için. Kaydırmaz bile var yani şu an. Şu kedişkomu niye yıkadın ya sen? Niye yıkadın?
Helva yeter mi?
Niye yıkadın bu kedişkoyu?
Ketçap koymayacak mısın kendine?
Koyacağım anne bir dur ya.
Nereye koyacaksın ketçabı, tabağa mı?
Relax ya.
Başka bir yere mi?
Babana. Ben ketçap sıkacağım sandım ya. Aa, ketçap
Bak bunlar da güzel kızardı. İstiyorsan bunlardan da alabilirsin.
fark etmez benim için bir şey olsun.
Soğudu çünkü sen hazırlayasıya kadar her şey.
Tamam. Bunu aldım. Kalpli bardağı.
Vallahi tam babanın hakkı burada duruyor.
Okey, bu pipet.
Onun içini çalkalasaydın annem. Onlar orada duruyor çünkü.
Anne Schwester aslında Schwester mı? Schwester.
O bardağın içini çalkalar mısın?
Bunu açamam. Domates diyor. Anne niye fındıkları bunun içine koyuyorsun? Bomboş şey.
Neyin içine?
Bomba bunun içine fındıkları.
O anneannenin, anneannene gidecek.
Nasıl o zaman? Kase yok mu ya? Şöyle bir sürü kase olur şurada dört dolap. Şeffaf pipet bulamadığım için hepsi makinede herhalde. Gri pet buldum.
İçi temiz mi?
Hepsi onu yapmış.
İçinde su mu var bunun?
Evet.
Sudan geçir bir daha temiz değilse. Sudan geçir bir daha temiz değilse. Temiz değilse.
Oy, temiz değil, temiz temiz temiz.
Temiz değilse. Temiz temiz değilse. Temiz değilse.
Ay turuncu turuncu valla Schwester.
Saat kaç şu an? Aa, dizi yerine haberleri izleyelim bakalım.
Ne?
Haber izleyelim biraz. Dünyada haberimiz olsun.
Benzemem. Odamda yesem olur mu?
Ha?
Odamda yesem olur mu?
Hayır tabii ki. Tabii ki hayır. Kaç köfte aldın ya?
Bilmiyorum.
Yiyebilecek misin hepsini? Çok acıkmış gördüm seni. Evet, hazırsak götürebilecek misin?
Ee, bir dakika şey yapacağım. Here we go. Bir dakika giriş yapacağım. Anne kendi tabağına gelebilirsin. Kendi tabağına böyle almış bir de ya. Buna bir bardağımı almış ben. Hadi git, ben de arkadan geliyorum. Tanıtarak git, kameraya göstererek. Böyle aşağıya kameraya göster.
Afiyet olsun.
Ya.
Ay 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 dökülecek.
Anlamadım. Annemin besini tanıtacağım. Bir tane.
Ay televizyon silmemişim bu.
Ay yani sus. Bir tane tost ekmeğimiz var. Bu neyi bilmiyorum ama ciğere benzettim ilk. <laughs> Kek bu. Yani benim koyduğum araya sıkıştırmalık <laughs> peynirler ve helva. Keşke şu kadar koysaymışım. Doyacak mı acaba? Tek benim en sevdiğim kromili bardağımı almış kendisi.
Geçebilir miyim artık?
Benim kadar tanıtsam benim kimse geçemezdi.
Ay çok acıktım.
Şimdi tabii ki de mükemmel bardakta.
Çok acıktım.
Kalp şeklinde bardakta. Kalp olan.
Yalnız o bardağa bayılıyorum. Favori bardağım o benim.
Tabii ki alamaz.
Evet arkadaşlar. <laughs> Yemek saati.
Sus.
Bir Ne hatırlattı bana?
Resmi sayfasının geçmişte birlerde paylaşım çok
Sonra böyle bir gri pipetim var. Televizyon açmam da ayrı bir şey yani.
Ne yapayım?
Köftelerim ve
var.
Haberler.
bu var ve ketçapım var. Ve özel sesli glı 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 bir çatalım var.
Bir kere ısırsana.
Çok büyük
Tat, bir kere tat.
Bir dur dur. Bir tutayım mı?
bence ya bir şey olmaz.
Adel tatsana ya.
Biraz da rahat olmak lazım.
Şimdi ben menüme anne benim menüme kaç puan veriyorsun?
Safhasında mesaj, el ele şimdi olmayı
Senin menüne on puan veriyorum.
Ben de seninle ciğer olduğu için bak ciğer oldu ve kurumu bardağımı aldığım için ve ciğeri benzettiğim için dokuz puan veriyorum.
ne olur yani? Bu didişme, bu didişme derinliği olmayan ama yani çare olmayan
Gerçekten mi?
Hayır.
didişme bizi bir yere
Peyniri geldi.
Niye peynirini ısırdın? Ekmeğini ısıracaksın.
hepimizin eşlik etmesi gereken bir açıklamaya geleceğiz şimdi.
Yok.
Gelir vergisine ilişkin bir
Öyle bir şey.
Ağzını açıkken konuşma.
açıklama. Benim
Hmm.
Güzel mi?
savunduğum şey, sizin de savunduğunuz şey olduğunu biliyorum.
Yapayım sana da.
Muhalefet çözüm önerileriyle gelsin.
<laughs>
Çözüm önerileriyle. Şimdi gerçek bir çözüm önerisine gidiyoruz. Ne? Yoksulluk sınırı önerisi geldi bugün.
Ben kendi menüme e, tabii ki on veriyorum.
Yine kümesteki
Anne sen kendi menüne kaç puan veriyorsun?
Şu an açım on.
Olmuş. Toplam şu an yirmi otuz dokuz puan falan ediyor ikimiz toplamı.
AK Parti'nin meclise sunduğu vergi paketiyle yeni vergiler çalışanından gelir vergisi için bir düzenleme eden vergi dilimini
Hemen tatacağım bir dakika. Tattım. Çok güzeldi. Anneminki de.
Biraz tuzlu olmuş köfteler.
Tamam.
verdi geldi.
Anneminki çok güzeldi.
Yoksulluk sınırı.
Ee, bu kadar videomuz. Bir dakika.
Milyon iki yüz bin liraya
Abone olmayı, like atmayı ve like konuşamadım.
yüz bin lira
Abone olmayı, abone olup like atmayı unutmayın.
çalışanın en net ücret bugün itibariyle altmış beş bin dokuz yüz lira. on aylık kaybı neredeyse yaklaşık
Çok kötü.